Akbük Emlakçısından herkese merhabalar. Ben Merve Demir. Bugün sizlere arkamda gördüğünüz manzaraya hakim olan buradaki müstakil evi tanıtacağım. Denize çok yakın bir mesafedeyiz. Komşularımız da bize bilgi verdi. altı yüz adım bir mesafede deniz, denize yakınlığımız var. Aynı zamanda kendine ait bir plaj alanı da mevcut. Hemen o kısımları da drone görüntüleriyle sizlere vermek isteyeceğim ama şöyle e, ilk giriş kısmından şöyle yavaş yavaş girmek istiyorum. Evimiz üç artı bir, iki tane banyosu var. üç tane büyük balkonu, bir de terası mevcuttur. Hemen şöyle bir peyzaj alanıyla başlayalım. Kat kat gelen, çünkü biraz daha tepelikte kalan bir evimiz var burası. E, kat kat gelen bir bahçe durumu mevcut. Hemen şu kısımda bir depo alanımız var. Bakın şöyle enlemesi boylamasına bir gösterelim. Yusuf Bey depo alanını. Yani buraya kalan eşyalarınızı, kullanmak istemediklerinizi bu kısma da koyabilirsiniz veya farklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Hobi alanı yapabilirsiniz. Hemen bu kısımda ilerliyorum. Bakın mis gibi meyvelerimiz burada büyümekte şu anda. Şöyle kat kat bahçe alanımız ilerliyor. Ben en üste en üste kadar çıkacağım ki size göstermek istiyorum.
yüz otuz metrekare net kullanım alanı var evimizin. Bakın gelin. Şu kısımdan. Bu kısımda sizin bakın örülü zaten tel örgülerle. Bu kısım komple size ait olan bir kısım. Şöyle aşağı kadar iniyor. Şimdi birinci balkon e, gireceğimiz olan yer. Burası ikinci balkon. Şurası da üçüncü balkon olacak. Şimdi gelin içeriye girelim. Hemen hemen evin her yerinden manzara görüyoruz. Bakın balkonlardan. Şimdi bu kısımda evet gerçekten keyifli bir manzarası var. Bakın bu kısımda Akbük'ün merkezine doğru bakan bir manzarayı burada görebiliyoruz. Evimizin korkulukları yapılmış. Pimapenleri gayet güzel bir durumda. Aynı zamanda manuel bir şekilde e, ne diyorduk? <laughs> İsmini unutuyorum. Panjur. Manuel panjurda konulmuş. Hemen bu kısımda şurada bir lavabomuz var. Küçük bir mutfak alanı yaratmaya çalışmışlar. Şu anda tabii e, yaz sezonunda ev sahipleri açmadığı için şu anda yazlığımız kapalı konumda diyebiliriz. İçeriye girdik. Hemen bu kısımda ev ne kadar serin değil mi? Ya eski evlerin yapımı veya e, yaparken o mimari düzenlemeler, güneşin baktığı konumlar gerçekten çok önemli.
Fiyatı söyle istersen ben söyleyeyim. Beşini söyleyeyim.
Aa tabii hemen
Fiyatı söyle beş milyon dokuz yüz bin lira.
beş milyon dokuz yüz bin T L buranın şu anda güncel fiyatı. Pazarlığımız tabii ki de mevcut. E, dileyen kişiler numaradan bizlere ulaşabilirler. Hemen bu kısımda bakın salonumuz gerçekten çok büyük. Bir tane büyük bir L koltuğumuz var. Hemen bu kısımda bir televizyon e, konulmuş. Burada da üç tane birliğimiz var. Hatta dışarıdaki balkondan da denizi gördük ama buradan da görebiliyoruz. Hemen şöyle mutfağa doğru yönelmek istiyorum. Tavana kadar bir mutfak yapılmış. Mutfakta dolapların durumu gerçekten çok iyi. E, mermerimiz de durumu iyi. E, yani şey olarak görmeyin, eski olarak görmeyin. Gayet sağlam. Bakın bunların hepsi fazlasıyla güzel ve çok rahat bir şekilde çalışıyor. Bunu buradan kim çekmiş acaba bak. Düşüyordu. Hemen buraya koyalım, kırılmasın. Evet, şöyle yapalım, kapatalım. Şimdi bu kısımda önemli bir ayrıntı var. Dışarıda bir depo gösterdik ama o deponun haricinde burada bir kiler var. Bakın. Girebilir miyim acaba? Şöyle. Düşmeden. Hemen bakın bu kısımda Bir kiler alanı yaratılmış. Ben zaten detaylarını size getireceğim. Hemen bu kısımda biraz daha uzuyor. Bir kiler alanı yaratılmış. Tavan yüksekliği gerçekten çok güzel. Ee, burada da hatta ufak bir havalandırması da mevcut. Yazın buraya da e, eşyalarınızı koyabilirsiniz. Güzel konserveler yapabilirsiniz. Veya burada işte yufkalarınızı falan her şeyinizi açabilirsiniz. Gayet güzel bir alanımız mevcut. Zaten tavan yüksekliğimiz gerçekten çok çok güzel. Hemen şöyle ben bir birinci kata çıkacağım. Şimdi içeride, dışarıda pardon, bahçe kısmında kat kat bir çıkış gördük ya. Burada da öyle kat kat bir çıkış var. Bakın merdiveni çıktım. Tekrar merdiven çıkmıyorum. Kat kat çıkacağız. Hemen şu kısımda yani yarım yarım katlar yarım yarım gibi düşünün. Çift kişilik bir yatak. Burada da büyük bir gardırobumuz var. Alan gayet yetmiş. Hemen burada da büyük bir penceremiz mevcut. Bu kısımda bir tuvaletimiz var. Bakın masrafı yok. Temiz. Fayanslar falan yeni yapılmış. Hiçbir sıkıntısı yok. Hemen bu kısımda dışarıdan size balkonu göstermiştim ya. Bahçeyi gösterirken hemen bu kısım o kısım. Bahçe alanı, buradan çıkışımız mevcut. Hemen kapatıyorum. Evet, yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakın bu kısımda şöyle bir şey var. Bu bizim ikinci balkonumuz. Pardon, burası üçüncü balkonumuz. Çünkü ilk balkondan giriş yaptık zaten. İkincisini gösteren burası üçüncü. Şimdi bu kamera buraya bakıyor. Döndür kamerayı. Bir de şu manzaraya bakalım. Çok güzel değil mi?
Uf, manzaraya bak.
Harika. <laughs> Tabii böyle bir tepki, böyle bir tepki, bu kadar abartı bir tepki beklemiyorduk.
Bak buradan da gözüküyor. Bak buradan da atladı, buradan da gözüküyor.
Evet, Saplıada manzaramız var. Akbük'te Saplıada'yı gören her ev, e, her Akbükçünün, her emlakçının, özür diliyorum Akbükçünün diyorum. Her emlakçının nazarında kıymetlidir. Şimdi devam ediyorum. Burası benim ikinci odam. İki kişilik bir yatak ve aynı zamanda iki kapaklı bir gardırobum burada mevcut. Yine bu penceremde benim denize bakan olan kısımdan açılıyor. Çok detaylı belki gösteremeyebilirim ama bu kısımda denize bakan kısım. Hemen şöyle, evet.
Aslında çok güzel. Her odada, her katta bir oda, bir teras, bir banyo var.
Ya teras ya da banyo var. İkisinden birisi var. Ama yarım yarım kat çıkıyoruz aslında. Tam kat kullanmıyoruz da her kat yarım yarım şeklinde ilerliyor. Hemen bu kısımda da bakın burada bir penceremiz mevcut. Hemen burada bir makyaj aynamız. İki kişilik bir yatağımız gayet yeterli bir durumda. Hemen şöyle devam ediyorum. Burada bir banyomuz var.
Duşluk bölümümüz, e, el yıkama bölümümüz ve tuvalet bölümümüz. Zaten fayanslar yapılmış. Hani bir sıkıntısı yok şu anki haliyle. Termosifon, çamaşır makineleri. Bir tanesi kurutma galiba.
Evet.
Evet. Evet, terasa çıkıyoruz. Full deniz manzarası gören bir terasımız var. Şöyle bir etrafı gösterelim. Saplı Adayı net bir şekilde görüyor. Bu kısımda zaten e, Akbük merkezine doğru olan kısım. Şimdi yukarıda su depomuz var. dört yüz elli litre, diğerinin litresini göre yedi yüz elli litre pardon. Diğerinkini göremiyorum. Ama bu kısımda da yine depo alanı kullanabilirsiniz.
Güneş paneli var.
Güneş paneli var. Yusuf Bey hemen hatırlatıyor bana. Buraya bir çekyat konulmuş. Burayı çok güzel dizayn edebilirsiniz. O kadar güzel, ya o kadar <laughs> güzel e, şeyler çıkar ki buradan. Yani şu merdivenin burada oluşu, buranın iki kat teras oluşu gerçekten çok da tatlı duruyor. Şimdi bu evimizin fiyatını tekrar güncelleyelim.
beş milyon dokuz yüz bin lira.
beş milyon dokuz yüz bin T L bu evimizin şu andaki güncel fiyatı. Eğer ki bu evi beğendiyseniz veya pazarlık yapmak istiyorsanız, tam aradığınız ev buysa, aynı zamanda unuttum, tekrar söylemek istiyorum onu. Ee, ev, sitemiz güvenliklidir. Giriş kısmında e, bir kameralı bir sistem var. Uzaktan da açma kapama kapıyı e, kullanabiliyorsunuz. Zaten plajda olduğunda videonun başında da söylemiştim. Şimdi beş milyon dokuz yüz bin T L bu evin fiyatı. Pazarlık yapmak istiyorsanız, bu evin tam size göre olduğunu düşünüyorsanız buradaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamız olan Akbük Emlakçısı sayfamızı aşağı açıklama kısmına bıraktığım linki tıklayarak takip edebilirsiniz. Ama YouTube sayfamızı takip edip abone olmayı lütfen unutmayın. Kısa bir süreliğine hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.